Acaba geldi mi yayın? Sesimi duyuyor musunuz?
Benim için yoğurmuş.
Yayın geldi mi acaba ya?
Benim için yoğurmuş.
Yayın geldi mi arkadaşlar? Ses geliyor mu? Şimdi yayın geldi mi?
Benim için. Benim için.
<coughs> Anladım.
Benim için.
Nasıl oldu bilmiyorum. İki yayın birden açıldı şimdi. <coughs> Anladım.
Benim için.
Nasıl oldu bilmiyorum. İki yayın birden açıldı şimdi. Dandik bir Android'den bağlanıyorum. iPhone'u bağlayamıyorum ekran görüntüsünü. Şimdi mesajları gördüm. Onlar her yayın sorulan şeyler. Öncelikle Hülya Hanım yüzde yetmiş beşini satıp kalanın yüzde yetmiş beşini satıp hatta kalanın da close position'dan yüzde yetmiş beşini sattığında kalan tutarın ana marjinden daha fazla kazandırdığını, genelde küçücük bırakılan bir karın bile çok ciddi paralar getirdiğini siz de deneyimlemişsiniz. Tebrik ederim. Bu dediğimi anlamışsınız. Anlatabilmişim. Diğer e, söylenen şeyler de bak yirmi kişi kalmış. E, yayın kopmuş. Ben yeni linki atayım arkadaşlara. Maalesef kopma olmuş. Şu iPhone'u yansıtmayı bilen varsa öğretirse sevinirim. Maalesef kopmuşuz. O arkadaşlar da burada olmadığına göre boşuna anlatmaya gerek yok. Her yayın aynı şey soruluyor. Farklı farklı kişilerden. Adam diyor ki üç bin dolara yüzde yüz kırk diyor, bu kadar para verir mi? Haklı yani, bilmediği için. <coughs> Teşekkür ederim Mehmet Bey.
O arkadaşlar gelirse açıklamayı yaparım onlara. Sizin bu kadar lig seviyesini iyileştirmeniz için para harcamanıza gerek yok. Sizin yüz yirmi beş x girmenize gerek yok. Ama yüz yirmi beş x girdiğinizde, terste kaldığınızda çok ciddi likitte paraya para, çok ciddi paraya ihtiyacın var. Eğer bu para sende yoksa yüz yirmi beş x gireni eleştirme. Ee, burada dört yüz dolarla işleme giriliyorsa minimum on altı bin dolar daha o adamın likiditesi vardır. Yönü de biliyorsa, yani bu ana analizine uyuyorsa beş yüz dolarlık geri çekilme o adamı korkutmaz. Ben niye böyle yaptım derseniz rahatsızım. Olası bir sert iğnede, e, beni lik etmesin diye o an kasamda müsait olan, e, U S D T'leri lig seviyesini iyileştirmede kullandım. Ama biliyordum ki bir miktar yukarıya düzeltme yapacak. Keşke direnç kırılsa, bundan sonra longa dönsek. Herkes de bir nefes alsa. <coughs> Neyse, genel analizi burada yapmayalım. Şimdi yatırım tavsiyesi görüp para basanlar oluyor. Adam evini satıyor arkadaşlar. Arabayı geçtim artık, evini satıyor, bu işe giriyor. Öyle cahil bir toplumuz. Devamı gelir inşallah Halil Bey. <coughs> Evet, biraz rahatsızım. Teşekkür ederim hocam. Eklemeyi erken yapsaydınız belki şu an daha kârda olacaktınız. Ama olası bir geri çekilmede lik olurdunuz. O yüzden ben o grupta yaptığım analizde ekleme yerin optimum nokta en iyi yerdi. Beklemekte fayda vardı. Çok da terste kalmadık değil mi? on dokuz bin elliye mi düştü en fazla? <coughs> Kâr stopumuza bakıyorum. altı yüz yetmiş dokuza koymuşuz. Fiyat şu anda yedi yüz on üç. Kâr stopumuz patlamak üzere. Patlatırsa <coughs> bir hastaneye gideceğim. İzlemeye devam. yirmi binin üzerine atsaydık güzel olacaktı.
<laughs> Bakalım bu sefer patlatabilecek mi? Çok az kaldı. on üç dolar kaldı bu sefer de. on beş dolar. <coughs> Var tabii hocam bedeli. Olmaz mı? Tam yatacağız. Kıl kurdun biri çıkıyor. Saçma sapan konuşuyor. Az önce söylediğimi şaka sandınız belki. Ee, adam atı avradı satıyor, bu işe giriyor. Sonra intihar edeceğim, intihar edeceğim diyor. Sonra ben artık dayanamıyorum. Git lan öldür kendini, bana ne diyorum. Sonra kötü ben oluyorum yine. Ya <laughs> ev araba satılıp girilmez bu piyasaya ya. Kaybettirme üzerine kurulmuş bir piyasa bu. İşi bilmiyorsan zaten kaybedeceksin. Kabul et bunu. <coughs> Kar stopunu patlatamadı galiba. altı yüz yetmiş dokuz. altı dolar kaldı. <coughs> Kar stopumuz patladı. <coughs> üç yüz kırk dokuz. üç yüz dolar kar. Allah bereket versin.
Bir ayda B T C'den aldığımız para on bir bin iki yüz kırk yedi dolara yükseldi. Tebrik ederiz. Bu da böyle bir yayındı. Kendinize iyi bakın.